And I'm on a roll.
Dünya Malı.
Niye ben karanlık stüdyo köşelerinde iki kelam etmeye çalışıyorum sizce? Çünkü ben bunu gazetecilik adına yapıyorum.
Tasarım koçuyum ve e, yaşam destek badisiyim.
Bu ilk defa duyuyorum ben bunu.
Yaşam destek badisini mi? Başarı kendine inanmaktan geçer. Kendine inanmayanlar intihar etti.
Hayırdır, ne oldu?
Ha, neyse buna girmeyelim işte.
Ama hala unutmadınız yani.
Yani unutmadım.
Büyük bir pazarlama gurususun.
Ben dedim ki İngilizlere ince belli bardak satarım. Ya Düsseldorf'ta Konyalılardan çok çektik. Çünkü onlar da e, bu şey pastasını paylaşmak istemiyorlardı. Taharet musluğu pastasını. Yoksa ben Konyalıları da Konya'yı da çok severim. Yani ben bir Konya aşığıyım. Hatta ben Konyalıların eniştesi sayılırım. Çünkü benim eşim Karamanlı.
And I'm on a roll.
Dünya Malı.
And I'm on a roll.
Ve başlıyor Türkiye'nin en çok dinlenen podcast'ine, Dünya Malı'na hepiniz hoş geldiniz. Ben Deniz araştırmacı gazeteci Umur Dündar. Her programda olduğu gibi bu programda da daha önce gün yüzüne çıkmamış, araştıranların doğru araştıramadığı konular ve konuklarla karşınızdayım. Biz öncelikle şunu söylemek istiyorum. Olaylara farklı açıdan bakmak ve de objektif olmak için buradayız. Çünkü bir kere gerçekten gazetecilik ciddi bir iş. Yani herkesin harcı olmayan bir iş. Son dönemde herkes gazeteci olduğunu iddia ediyor ama benim gibi gazeteciliğe yıllarını veren isimler tabii ki farklarını belli ediyorlar diye düşünüyorum. Mütevazı olmak istemiyorum bu konuda, mütevazı olamayacağım. Eğer siz gerçek gazeteciliği arıyorsanız, doğruları arıyorsanız şu anda doğru yerdesiniz. Şu anda dünya malındasınız. Ben gelmişim yetmiş yaşına. Halim vaktim yerinde, herkes bilir. Param var, ünüm var, hiçbir şeye ihtiyacım yok. Yani niye ben karanlık stüdyo köşelerinde iki kelam etmeye çalışıyorum sizce? Çünkü ben bunu gazetecilik adına yapıyorum. Ben bunu halkım için yapıyorum. Başladığım ilk günden son güne kadar benim tek amacım gazetecilik. Efendim, şu anda karşımda büyük bir pazarlama gurusu olan Berkun Dostel oturuyor.
Berkun Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Umur Bey. Yani öncelikle sizinle burada olmak çok gurur verici bir şey.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ben yani sizin çok yakın ve sıkı bir takipçinizim. Yani şöyle söyleyebilirim. Türkiye'nin son otuz yılını senin yazılarından takip ettim. Yani ne zaman zor bir dönemden geçtiğimizi, perde arkasında olanları, her şeyi senden takip ediyorduk ve o sayede bugünlere ulaştık. Ee, ama benim asıl seni sevmemin nedeni, hatırlar mısınız? Yani böyle yıllar önce bir iş adamıyla alakalı bir haber yapmıştınız. İşte bir sürü bağlantıları ortaya çıkmıştı.
Bunu çoğu kez yaptım.
Evet ama burada bir ego, o egosuz olduğunuzu orada anladım. İşte bir iş adamıyla ilgili çok sert ifadeler kullanmıştınız. Fakat ertesi gün olayın öyle olmadığını fark edince yeni aldığınız yalıda o iş adamıyla birlikte bir röportaj vermiştiniz. Yani dedim ki işte gerçek doğru insan budur. Ego yapmadan yanlış yaptığım zaman yanlış yapıyorum diyebilendir. Özür dileyebilendir. Yani özellikle mesela taşınmak da zor bir şey.
Tabii ki, tabii ki.
Mesela o gün hemen yeni taşındığınız yalıda bunu yapmanız için benim kalbimi, e, gönlümü orada fethettiniz diyebilirim.
Estağfurullah, estağfurullah. Yani biz bu iş...
Ama şunu da söylemek isterim. Yani burası o kadar da karanlık ve kötü bir yer değil. Gayet güzel bir yer.
Yani fena değil tabii ama ben biliyorsun uluslararası bir gazeteciyim. Ne stüdyolarda, ne efendim ışıklar altında, ne şartlarda yayınlar yaptım. Tabii ki onunla karşılaştırdığımızda e, fena bir yer değil ama yine de bana layık olan bir yer değil diye düşünüyorum.
Tabii canım, size zaten B B C stüdyoları bile layık değil.
İltifatların için çok teşekkür ederim. Peki, neyse şunu, şunu sorarak başlamak istiyorum. Gerçekten büyük bir pazarlama gurususun. Hem Türkiye'de hem dünyada. Aynı zamanda ikinci kademe Latin dansları antrenörüsün. Nasıl başladı? Mesleğe nasıl başladın? Ee, nasıl bu başarıları elde ettin? Çünkü ben bu programda dinleyenlere senin hikayeni anlatarak onlara da ilham vermek istiyorum. İsterim ki ülkemizden daha çok pazarlamacı çıksın, daha çok e, startup çıksın. Sen aynı zamanda bir startup sihirbazısın, öyle değil mi?
Evet ve e, aynı zamanda tasarım koçuyum.
Yaşam koçu değil ama tasarım nasıl oluyor?
Tasarım koçuyum ve e, yaşam destek buddy'siyim.
Bu ilk defa duyuyorum ben bunu.
Yaşam destek buddy'sini mi?
Evet.
Yaşam destek buddy'si şöyle bir şey. Siz mesela bir zorluğu açmak istediğinizde birilerine ihtiyaç duyarsınız. Ama mesela bu herkes olamaz. Benim gibi zeki, aydınlık, vizyonu olan, farklı olaylara farklı yaklaşabilen, üst düzey zekalı insanlar olmalı. Zaten yaşam destek buddy'si sertifikasını alan Türkiye'de yalnızca üç kişi var, dünyada da on yedi kişi var.
Enteresan, ilk defa duyuyorum. O zaman bu şekilde de sizinle gurur duydum.
Ve ben bu işi bu arada para için yapmıyorum. Tamamen ülkemizin iş dünyasına katkı sağlamak için yapıyorum.
Nasıl başladı?
Ama e, tasarım koç... Aslında ben ilk başta tasarım koçluğu yapıyordum. Biliyorsunuz pazarlama e, da görsel çok önemlidir. Ben grafikerlerin daha iyi şeyler, daha yaratıcı şeyler tasarlamaları için onlara koçluk yapıyordum. İşte gidiyordum, elma alıyordum yani saat dörtte getiriyordum masalarına elma koyuyordum ve on, bunları çok motive ediyordu. Cumartesi günü gece on ikide diyordum ki hadi kalk biraz bir çay iç, çalışmaya devam et diyordum. İşte pazar sabah beşte diyordum ki bak bu iş yarına bitmeli çünkü bu bizim ajansımızın geleceği için çok önemli.
Nasıl e, reklam sektöründen pazarlamaya geçtiniz peki?
O dönem çok başarılı işlerimiz olunca dikkat çektik yani ve dünyaca ünlü firmalardan teklifler geldi. İşte mesela bunlardan birisi Emle France'tı.
Fransız şirketi mi?
Ee, Senegal şirketi. Bir diğer firmanın adı Nagatomo firması.
Japon mu?
Yok hayır, Polonya. İşte üç kişi kurmuşlar zaten. Natalia, e, Gorman ve Marcus kurmuşlar. Bir de bir firmadan daha geldi işte American Flexler firması da çok beni istemişti o dönem.
E, Çin firması o zaman da o da.
Yo, Amerikan firması yani adı üstünde zaten American Flexler.
<laughs> Peki tamam.
E, fakat ben tercihimi Emle France'dan yana kullandım. Çünkü çok iyi bir vizyonları vardı. Fakat Türkiye'de tutunamıyorlardı. Ürünlerini çok yüksek fiyatlara, yani yüksek demeyeyim ama ortalamanın biraz üstünde satıyordu.
Hı hı.
Ben bütün mağazalarına gittim. Bütün A V M'lerdeki mağazalarına gittim. Yani satıştaki problemin ne olduğunu çözmeye çalıştım ve buldum.
Neymiş problem?
Şunu fark ettim. Ürünler güzel fakat alıcı o fiyatı vermem diye düşünüyor. İşte bakıyor mesela, diyor ki ben bu kazağa bu fiyatı vereceğime giderim başka bir firmadan kazak alırım. Kalan parayla da İskender'imi yerim, sinemama giderim. Değişik hesaplara giriyorlar. Ve zaten bütün müşterilerin bahanesi de ya bunun işte yavru ağzı var mı? Ya yavru ağzı sen hayatında kaç kere giydin de yavru ağzı soruyorsun. Ama yani belli bahane ediyorlar. Fakat bunu çok zekice bir yöntemle çözdüm. Dedim ki tasarımcılara bütün renklerden istiyorum. Yavru ağzı, zeytin yeşili, deniz mavisi, toprak kırmızısı, ne bulursanız. Ve satıcılara dedim ki sadece dört rengi sergiye koyuyorsunuz ve sizden farklı bir renk istenildiği zaman depoya gidip ışık hızında getiriyorsunuz. Adamın gözlerinin içine baka baka size çok yakıştı beyefendi diyorsunuz. Ve bir anda satışlarımız yüzde beş yüz arttı. Yani aslında o bahaneyi bertaraf edince almak istemeyen müşterilere de e, satma başarısı gösterdim. Bence çok iyi bir vizyonla hareket ettim.
Evet, ilginç bir pazarlama taktiği çünkü hatırlıyorum ben o Emle Frans'tan sizin sayenizde limon küfü bir palto almıştım.
<laughs> Benim de en sevdiğim renk.
Limon küpü bu arada. Gerçekten ondan çok sattık. Fakat çok başarılıydık. Zaten o kadar başarılı olduk ki yerel bir şirket devraldı Emre Frans'ı. İşte Merter'de bir tekstilci satın aldı. Daha sonra ben oradan ayrılmak durumunda kaldım.
Nasıl oldu? Neden ayrıldınız?
Ya şimdi özel meseleler ama bir dönem basına da yansıdı. İşte e, ben şirketin sahibinin halasıyla bir gönül ilişkimiz oldu.
Şirketin sahibi kaç yaşında ki, halası kaç yaşında?
Ya şimdi yaş, yaşı burada katmaya gerek yok. Yani iki gönül bir olduktan sonra, insanlar birbirini sevdikten sonra yaşın ne önemi var? Ben, ben de işte Menkıbe Hanım'a aşık olduğum zaman insanlar dedi ki işte yok parası için bu kadınla birlikte olmaya çalışıyor. İşte bu kadını tavladı, bu kadının parasıyla limuzinlerle geziyor, helikopterlerle işe gidip geliyor. Orada partiliyor, burada partiliyor. Ha, olabilir mi böyle bir şey? Ha sonra çocuklarıyla torunları girdi aramıza ve bizi ayırdılar. Ama yani Menkıbe Hanım'ı ben parası için değil, o asil duruşu için sevmiştim. Bir paşa kızı olarak Osmanlı konaklarında yetişmesi, Osmanlı kültürü geleneğiyle bir hanımefendiliğiyle hareket etmesi beni çok cezbeden bir şeydi.
Yani siz Menkıbe Hanım'ın parasına değil de kültürüne ve duruşuna vuruldunuz.
E, tamamen tabii ki yani bir insanın parasına para aşk getirir mi yani? Sonra bana işte ilk sen seviyorsan madem işte evlendiğiniz zaman mirastan hiçbir şey almayacağını kabul edecek bir şey imzala falan. Çok ayıp şeyler yani, çok üstüme gelindi. Ayrılmak zorunda kaldık Menkıbe Hanım'la ama yani gönül unutmuyorum.
Hala unutmadınız yani.
Yani unutmadım. iki milyar doları olduğu için değil. Keşke onun iki milyar doları olmasaydı da para aramıza girmeseydi. Yani o torunları da çocukları da alsaydı iki milyar doları da biz Menkıbe ile birlikte olsaydık.
Peki yani bu gönül ilişkisi sebebiyle sizin orayla ilişkiniz kesildi anladığım kadarıyla. Sonrasında ne oldu?
Sonrasında her şeye sıfırdan başlamak zorunda kalıyorsunuz. Çünkü yani eski patronum çok zengin olduğu için e, bütün büyük firmalarla işte konuşmuş, onu alırsanız şöyle olur, böyle olur. Sizin hiç halanıza, ananıza, teyzenize saygınız yok mu gibisinden çok acı iftiralar da bulunmuş. İşte onlarla çalışmayın falan demiş. Sıfırdan başlamak zorunda kaldım. Yani yeniden bir mücadele ortaya koymak zorunda kaldım. O dönem e, cam işine yeni girmiş. E, yani daha önce başka bir sektördelermiş. E, yemek sektöründelermiş. Batmışlar ve cam işine yeni girmiş bir firmaya dahil oldum. Fakat Türkiye'de biliyorsunuz cam birkaç firmanın tekeli altında maalesef. Ben dedim bunların arasından nasıl sıyrılırım? İhracatla sıyrılırım. Biz çok güzel ince belli bardak üretiyoruz. Bardak neyle gider? Çayla gider. Çay dediğim ince belli bardakta içilir. Fakat o dönem İngiltere'de biliyorsunuz hiç ince belli bardak yok.
Ben dedim ki İngilizlere ince belli bardak satarım. Çıktım geldim. Yani o dönem işte İngiltere'nin bardak pastasını elinde tutan bütün firmaların listesini yaptım. Ve hepsiyle sırayla satış görüşmeleri yaptım. İşte Golden Sachs, Yorkshire Freaks firmasıyla da görüştük. Fakat beni anlamadılar. Vizyonumu anlamadılar. Yani İngilizler çok muhafazakar. Kafayla nasıl bütün dünyayı yönetmişler ben anlamadım. Ardından İngiltere'den ayrılacakken İngiltere-Türkiye Dostluk Derneği Başkanı Hami Turalı ile tanıştım. Yani şeker gibi kardeşimiz, daha çok gençti. O dönem tanıştığımızda, rahmetli toprağı bol olsun. O kadar inandı ki İngiltere'de çok fazla bardak satışı yapabileceğimize. Bütün işte mal varlığını ipotek edip bizden beş milyon adet bardak sipariş etti. Zaten biz o siparişten sonra aldık yürüdük. Fakat zannediyorum bir altı ay sonra falan Hami aramızdan ayrıldı. Maalesef üzücü bir olayla.
Hayırdır, ne oldu?
İntihar etti. Ha neyse buna girmeyelim işte o ipotek.
Ama sizinle alakası o olan bir şey mi?
Yok, bizde bir alakası yok. Bizden bardak istedi, bardak sattık. Sonra, sonra sonun problemi satamaması, işte borçlanması, evsiz kalması.
Yani sizin hiçbir suçunuz yok bu intiharda.
Ya tek suçum işte benim ürettiğim bardakla bileğini kesmiş. Ne yapabilirim ki?
Peki sonra ne oldu?
Bardak mı üretmeyeyim? Sonra işte biz bu cam firmasında çok büyüdük. Ee, ve dedik ki bizim başka bir işe daha girmemiz lazım. Biz yani Avrupa'da olmayanı, Türkiye'de, yani bizim kültürümüzde olanı yurt dışına taşıyacak ve bununla fark yaratacak. Yani bir telefon üretsek iPhone'la mücadele edemeyiz. Biz o zaman burada Avrupa'da arenasında rakibimiz olmayacak bir şey üretmeliyiz dedik.
Ne öğrettiniz?
Düsseldorf'ta taharet musluğu şirketi kurduk ve orada çok şeker gibi bir çocukla tanıştık. Hikmet Möller. Düsseldorf'ta biz tabii şirket kuramıyoruz. Ee, Alman bir vatandaşın olması gerekiyor şirketi kurması için, imtiyaz sahibi. Fakat güvenilir de birisi olması lazım. Çünkü yani milyonlarca euronun döneceği bir şirket olacak. Hikmet Müller, babası Alman, annesi Türk, Senegalli bir kardeşimizdi.
Nasıl Senegalli oluyor?
Evlatlık edinmişler. Şey, bu Brad Pitt'le Angelina Jolie'ye özenmişler galiba, bilmiyorum.
İlginç. Sonra ne oldu?
O dönem çok yüklü bir miktarda krediye ihtiyacımız oldu. Almanya'daki regülasyonları yerine getirebilmek için. Beraber işte Hikmet'le bütün bankaları gezdik. Hikmet dedi ki abi dedi burası Türkiye gibi değil. Şunu yapamazsın, bunu yapamazsın. Dedim ki Hikmet, başarı kendine inanmaktan geçer. Kendine inanmayanlar başaramaz. Ancak cesurların işidir pazarlama.
Bunu sanki ben bir dizide duymuştum.
Yani ben söyledikten sonra ünlü bir söze dönüşmüş olabilir ya da uyarlanmış olabilir, bilemiyorum. Almanya'da bu arada o dönem yüz dört tane banka varmış. Çünkü hepsine sırayla gittiğim için biliyorum.
Hiçbiri vermedi.
Ne?
Fakat ben Hikmet'e dediğim gibi ertesi gün o parayı buldum. Nasıl buldum?
Nasıl buldunuz?
Tefeci, e, tefeci değil de hani banka olamamış, finansal bir işletmeye dönüşememiş ama bu işe gönül vermiş.
E tefeci işte.
Yok yani ki tefeci demeyelim. Tefeci ayıp bir şey şimdi. O adamlar bu işe gönül vermiş insanlar yani sen.
Amatör finans şirketi mi diyelim, ne diyelim?
Yani bu iş evet hobi olarak bu işte oluşan amatör finansçılar diyebiliriz. Sonuçta ben Alman vatandaşı olmadığım için Hikmet dedim yani bu dosyalara senin imza atman lazım. Ama borç ikimizin borcu. Hikmet imza attı ve gerçekten çok iyi satışlar yapmaya başladık Almanya'da. Fakat Alman lobisinin önümüze çıkardığı bir sürü sıkıntılar oldu. Hem de Konyalı İslami bir şirketin önümüze çıkardığı bir sürü problem oldu. Yani şöyle söyleyebilirim. Düssel
Konyalı İslam şirketi size ne yapabilir ki?
Ya Düsseldorf'ta Konyalılardan çok çektik. Çünkü onlar da e, bu şey pastasını paylaşmak istemiyorlardı. Taharet musluğu pastasını. Dediler ki yani bu, bu iş bizim, siz gelip bizim pazarımızı çalamazsınız. Sonra değişik değişik kampanyalara gittiler. İşte üç yüz tane taharet musluğu alana Afrika'da kuyu açıyorlar. Onlar çok yıprattılar bizi. Bizim hakkımızda değişik söylentiler söylediler. Fakat yine de Konyalılardan çekmemize rağmen yine de muazzam bir kazanç sağladık.
Yani Konyalılardan çok mu çektiniz Düsseldorf'ta?
Ya şimdi Konyalılar demeyelim. Şimdi bizim dinleyicilerimizden de Konyalılar vardır. Çok iyi insanlar. Biz Düsseldorf'taki Konyalılar da, yani Düsseldorf'taki Konyalılar da değil. Düsseldorf'ta taharet musluğu içinde olan ve önümüze sorun çıkartan Konyalılardan çok çektik. Yoksa ben Konyalıları da Konya'yı da çok severim. Yani ben bir Konya aşığıyım. Hatta ben Konyalıların eniştesi sayılırım. Çünkü benim eşim Karamanlı. E mesela biz hep her, her hafta mutlaka etli ekmek yeriz. Ben Mevlana okumayı çok severim. Ya benim düğ- düğünümde semazen döndü yani, öyle düşünün. Engebeli araziyi sevmem. Düzlüğe bayılırım. Nasrettin Hoca'yı çok severim. Ben, ben, ben mesela küçükken en sevdiğim kitap Nasrettin Hoca fıkralarıydı. Yani daha ne diyebilirim Konya için.
E, yeterince Konyalıların gönlünü aldınız bence.
Gönül almak için değil, gerçekten yani ben bir Konya sevdalısıyım. Tuz Gölü'nü de çok severim.
Tuz Gölü ama Konya'da değil ki.
Bence Konya'da, yani Konyalılara ait ama işte biraz uzak kalmış. Yani yapabilecek bir şey yok. Önümüze çıkartılan engellere rağmen işte aynı zamanda Almanya'nın vergi, biliyorsunuz yurt dışında vergi daireleri çok sert işliyorlar. İşte geldiler dediler ki bize işte siz yüz tane satmış gözüküyorsunuz ama Türkiye'den beş yüz bin adet taharet musluğu gelmiş. Nerede bu kalan dört yüz doksan dokuz bin dört yüz doksan dokuz tanesi? Dedik yani.
Bu da mı komple yani?
Ya şimdi şöyle bir şey, tamam belki şey oldu işte sistemimizde bir arıza oldu. Bazı faturaları kesemedik. Birkaç tane taharet musluğunun faturasını kesemedik diye tepemize binmezsin yani vergi dairesi olarak. Tamam elli milyon euro kar ettiysek elbette Almanya'ya bunun vergisini de vereceğiz. Zaten verecektik de bu arada. Tefeciye borcumuzu ödedikten sonra. Ama Zaten birkaç hafta sonra da Hikmet Wöhler aramızdan ayrıldı.
Hayır, ne oldu Hikmet'e?
Vuruldu.
Nasıl <laughs> oldu?
Mafya diyorlar.
Yani siz, sizin borçla alakalı olmasın.
Ama şimdi Hikmet'in de hayır hayır kendi borcu yani imza atmış tefeciye. Ödesene kardeşim borcunu. Yani niye milleti şey yapıyorsun? Zavallı Hikmet yani çok üzüldüm ama borcunu ödeyeceksin.
E borç sizin borcunuz değil miydi?
Aa, olur mu öyle şey yani sen şirketin C E O'susun, sen imza atmışsın, bu para senin paran. Ne bileyim ben bütün paranın taharet musluğu işine gidip gitmediğini. Hikmet kardeşimiz adına üzüldük artık. Yapacak bir şey yok.
Şimdi yeni bir kitapla karşımızdasınız.
Evet.
Bu maceraların ardından pazarlamayı anlatan ilginç bir kitabınız var.
Sadece pazarlama değil bu arada.
Koç, koçluk da var mı?
Pazarlama, tasarım, e, kişisel gelişim, dans sanatları, yani adeta bir yaşam ansiklopedisi diyebiliriz buna.
Yaşam Rehberi.
Yaşam rehberi, evet.
Ben gerçekten okudum, çok etkilendim.
Evet, e, tabii ki.
Gerçekten ilham veren bir eser. Buradan e, dinleyicilerimize de seslenmek istiyorum.
Pazardan Pazarlamaya kitabını
Pazardan Pazarlamaya kitabını kitap satan her yerde, online'da dahil olmak üzere bulabilirsiniz.
ve tabii bu arada koleksiyoncular için özel altın yaldızlı ciltli bir kitabımız var. Sadece dokuz yüz doksan dokuz liraya ama Umur on koduyla, yani sadece size özel, bu programın şerefine size özel, yani e, beş yüz liraya satacağız.
Ha, teşekkür ederiz.
Fakat alacak kardeşlerimiz de şuna emin olabilir ki bu kitap birkaç sene sonra zaten koleksiyonluk olduğu için işte şarap gibi değerlenecek. on bin olacak, on beş bin olacak.
Evet, Berkun Dostel'le birlikteydik. Berkun Bey, gerçekten çok ilginç hayat hikayenizi bizimle paylaştınız. Bize ilham verdiniz. Hikayenin içerisinde bazı aksaklıklar oldu bence ama yine de ben kitabınızı okudum. Gerçekten ilham verici bir kitap. Umur on koduyla siz de bu kitabın özel baskısını satın alabilirsiniz. Bütün kitapçılardan, tekrar ediyorum, Umur on koduyla bu kitabı alabilirsiniz. Yanlış anlamayın, buradan benim bir kazancım yok. Ben tarafsız bir gazeteciyim ama Umur on koduyla e, bu kitabı satın alabilirsiniz. Umur on koduyla bu kitabı alabilirsiniz. Önümüzdeki bölümümüzde Dünya Malı'nda yine farklı bir konukla karşınızda olacağız. Kendinize iyi bakın. Bize ulaşmak istiyorsanız bize dünya malı dünyada kalır mı hiç? Dünya mali dünyada dünyada kalır mi hiç? Et Gmail adresinden ulaşıp isteklerinizi ve önerilerinizi ulaştırabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Dünya Malı. And I'm on a roll.